Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte balon pişi yapacağız. Tabii ki bu tarife geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayalım. Beğeni ve yorum da yapalım arkadaşlar. Un, su, tuz ve yaş maya olaraktan güzel bir hamur hazırlıyoruz. Tabii ki kuru maya tercih edebilirsiniz.
Kavur kavur.
Bunu kırk dakika mayalandırdıktan sonra bezeler yapıp yağlı kağıdın üzerine diziyoruz.
Kavur kavur.
Yağlı kağıdın üzerinde de bir on on beş dakika dinlendikten sonra bunları güzel kasemize süt koyup süte batırıp susama batırıp koyup tahta kaşığın yardımıyla ortalarına halkalar açıyoruz. Tenceremize yağ koyup yağı güzelce kızdırıyoruz. Kızmış olan yağımıza yaptığımız pişileri arkalı önlü kızarıncaya kadar pişiriyoruz.
Çok becerikli olduğumuz doğrudur.
Çok güzel oluyor. Çayın yanına, ayranın yanına, meşrubatların yanına çok iyi oluyor. Şimdiden yapanların ellerine sağlık.
He.